YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Ders Kitabı 238-239 sayfa cevapları MEB Yayınları. Bugün sizlerle 7. Sınıf Sosyal Bilgiler Meb Yayınları Ders Kitabı 7. Ünite Küresel Bağlantılar Değerlendirme Soruları ve Cevapları sayfa 238-239 işleyeceğiz. 6. Ünite Etkin Vatandaşlık Değerlendirme Soruları ve Cevapları sayfa 238 cevapları. A. Aşağıda verilen ifadelerin doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazınız. Yanlış olduğunu düşündüğünüz ifadelerin altındaki boşluğa doğrusunu yazınız. 1. Sanayileşmiş ülkeler atmosferde çok miktarda sera gazı salar. Doğru. 2. Kalıp yargılar zaman içerisinde ön yargılara dönüşerek toplum içerisinde ayrımcılığa neden olur. Doğru. 3. Uluslararası kuruluşlar devletlere emir verme ve uygulama denetleme yetkileri vardır. Yanlış. 4. İnsanlar kişisel özellikleriyle ilgili değil, ait oldukları grubun özellikleri nedeniyle kalıp yargıların hedefi olur. Doğru. 5. Avrupa Konseyi'nin amaçlarından bazıları insan hakları, hukuk üstünlüğü ve çoğulcu demokrasi ilkelerini korumaktır. Doğru. B. Aşağıda verilen kelimeleri kullanarak cümlelerdeki boş bırakılan yerleri uygun olarak doldurunuz. Kelimeler: iklim değişikliği, önyargı, ayrımcılık, Tiflis, Avrupa Konseyi, kalıp yargı, Türk Konseyi, İstanbul, küresel ısınma. 1. Dünya üzerinde kara ve denizlerden oluşan sıcaklık artışına küresel ısınma denilmektedir. 2. Türk Konseyi, Türk dünyası ve tarihi kültürel birikimleri en geniş şekilde yararlanmak, Türk dili konuşan ülkeler arasında çok taraflı işbirliği geliştirmek amacıyla kurulan örgüt. 3. Kalıp yargı insanların özelliklerine göre kategorize etme eğiliminden neden olduğu bir algılama ve davranış biçimidir. 4. Ayrımcılık bir gruba veya grubun üyelerine karşı beslenen olumsuz tutum ve davranışların tümüyle ilgili bir süreçtir. 5. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı KEİ'nin merkezi İstanbul'dur. Sayfa 239 cevapları. C. Aşağıdaki soruların doğru cevaplarını işaretleyiniz. 1. Türkiye dış ekonomik işlerin hedefi doğrultusunda birçok bölgesel işbirliği girişiminde kurucu ve öncü üye olarak katılmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu kuruluşların içerisinde yer almanın ülkemiz açısından faydalarından biri değildir? A. Bu tür bölgelerde işbirliği ülkemize ekonomik katkıları vardır. B. Ülkemiz sosyal ve kültürel açıdan faydaları olmaktadır. C. Yeni pazarlara açılmamızı kolaylaştırmaktadır. B. Bütün ham madde ihtiyaçlarımızı dışarıdan karşılar hale getirmektedir. Doğru cevap D. Bütün ham madde ihtiyaçlarımızı dışarıdan karşılar hale getirmektedir.